Evet değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Tarot ikilem dediğimiz karşıtlık, yani duygusal bağ ve ilişki konusunda ne gözüküyor ilerisi? Bunun için toplamda 52 kartımız var. Biz 26 tane kart aldık şimdilik. Siz de hem bu videoyu izlerken aklınızdan birden 26'ya kadar bir sayı tutarsanız sizinle ilgili ikilem ya da ne gözüküyor ona göre başlayabiliriz. Bir numarayla başlayalım. Bir numarada arkadaşlar Ekinoks var. Denge sonrası neşe. Yani bir nevi ilişki konusunda bir düzen, düzenden sonra bir evlilik, resmiyet olabilir. Güzel bir kart. Sinek. Zıtlıkların bitişi, depresyonun geçişi arkadaşlar. Yani bütün problemler bitecek, depresyon modundan çıkacağız anlamında. Kılıç. Kılıçtaki kastımız arkadaşlar mücadele. Yani ilişki konusunda mücadele edersek bir sonuç elde edebiliriz. Çaba diyor. Ayaz. Durgunluk ve pasiflik. Yani burada sizin karakterinizle ilgili bir ifadeden bahsetmiş 4 numaralı kartta arkadaşlar. 5. Pentagram. Yüzleşme, girişim ve zafer. Bir şeylerle artık karşılaşacaksın. Hayırlı bir şey olacak bu dönemlerde anlamında. 6. Lotus. Bildiğiniz gibi bir çiçek adı arkadaşlar. Bilgelik, hakikate ulaşma, doğruyu bulma, doğru kişiyi tercih etme anlamlarına gelen bir durum. 7. Korku. Gerçeklerle yüzleşme. Yani korkularınızdan artık yüzleşmelisiniz, yaşamalısınız, karşısında durmalısınız. 8. Kaos. Maalesef ilişki konusunda kayıp, engel ve buna benzer sorunlar anlamına geliyor. 9. Göz. Nazara gelme, irade eksikliği. Bundan dolayı hem ilişkide çok üçüncü kişi olma anlamına geliyor. Kaplumbağa, taşınma, aile düzeni ve buna benzer konularla ilgili bir şeylerden bahsediyor arkadaşlar. Bizim için önemli kartlardan biri ikilem, karşıtlık, şehvet ve karmaşa. Yani maalesef ilişkin içinde cinsellik ve buna benzer şeylerin ön planda olması anlamına gelen bir durumdur. <coughs> Pardon arkadaşlar. 12. Örümcek. İhanet ve yanılgı anlamına geldiği için ilişki konusu maalesef buradaki yazı gibi. 13. Tüy. Ferahlama, rahatlama, başarıya giden yol. 14. Çınar yaprağı. Güçlenme, özgüven ve kazanma. Zaten alttaki cümleyle ne anlama geldiğini anlarsınız arkadaşlar. Gül. Kutlama ve evlilik. 15. sıradaki kart. Zümrüt Anka. Biliyorsunuz ki dileğin olması, talihin olması. Zümrüt Anka çok meşhur bir kuştur ama herkes göremez. Doğru kişiyi bulacaksınız evlilik, resmiyet anlamında. 17. Kale. Güven ve rahatlama arkadaşlar. 18. İlerleme, doğrudan iletişim kurmak.
<coughs> 19. Hayat ağacı. Bağlılık, birleşme, evlilik, resmiyet, bir şeylerin düzene girmesi. Güzel bir kart. Evet, sarmaşık, hayal kırıklığı ve intikam. Çok dikkat etmeniz gereken kartlardan biri. İntikam. 21. Pusula. Karmaşadan çıkış, sıkıntılardan kurtulmak anlamına gelen bir durumdur arkadaşlar. 21'deki kastımız. 22. Petek. Sonuçlanma, birikim, maddi olarak güçlenme veya bir şeyin neticelenmesi. Karınca. Uğraşmak, çaba, mücadele, bir şeylerle uğraşmak ve bunları yapmamız gerektiğini de söyleyebiliriz arkadaşlar. Balık. Biliyorsunuz ki balık kısmet, bereket, şans, buna benzer her şeyi tarif eder. Balık burçlarında da aynı şekilde böyle bir yorum yapıyorduk. 25. Labirent, çıkmaz, tuzak, tehlikeli bir yoldasınız anlamında. Son kartımız aşk, mutluluk ve birleşme. Umarım da herkesinki böyle güzel ve huzurlu olur arkadaşlar. Kelime kelime alttaki cümlelere göre böyle bir yorum yaptık. Umarım memnun kalırsınız. İyi bakın kendinize arkadaşlar.